Yeniler bunu bilmez ama eskiler bunu bilir. Gençler bunu bilmez. Daha kürdan icat edilmeden önce bu bitkiyi kürdan olarak kullanıyorduk. Bu bitkiyi biz balkonda korunaklı bir yerde böyle asardık, kururdu ve bunun çubuklarını, şu dallarını kürdan olarak kullanırdık. Çoğu kişi bunu bilmez, belki der ya bu adam acaba uyduruyor mu? Gidin büyüklerinize sorun. Kötü yorum yapan insanlar, kötü yorum kötü insana aittir, güzel yorum güzel insana aittir. Bu kadar basit. Yorum yapan insan kendi karakterini ortaya koymuş olur. Bunu herkes bilmiyordu. Şu anda çoğu kişi şaşırmıştır. Acaba diyordur. Bu bir gerçektir. Bu bitkiyi daha önce biz kürdan olarak kullanıyorduk. Daha kürdan icat edilmeden önce. Ve kürdan da bundan kopya çekilerek yapıldı. Bu kadar basit. Ha, biz üretemedik kürdanı, faydalanamadık. Başkaları faydalandı. O ayrı konu. Biz de ensemizi kaşıdık. Bir bardak soğuk su içtik. Asıl kürdanı bulan biziz. Bu kadar basit.